Merhaba değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Türkiye Kupası, Ziraat Türkiye Kupası'nda finale kalan takım <clears throat> Kayserispor oldu. Ben de bu karantina günlerinde, Covid'li günlerimde e, eve tabii ki doğal olarak hapsolduk ve maçlar bizi biraz motive ediyor. Futbol, basketbol, önümüzdeki süreç, N B A, bunların arasından bugün şampiyon Trabzonspor'un bir kupada, müzesine bir kupa daha eklemek üzere çıktığı karşılaşmada sahadaki çok etkisiz oyunu, Kayserispor'un aşırı hırsı ve iyi takım olmasının getirdiği birçok etkiyle Trabzonspor'a sahayı dar ettiğini gördüğüm bir karşılaşma oldu. dört iki aslında Uğurcan e, faktörü var. Çok daha farklı bitebilecek bir karşılaşma. Trabzonspor iki ikiyi son dakikalarda yakaladı. Yani turu geçecek, finale kalacak golü büyük bir sevinçle böyle bir oyuna belki bu sonuç yakışmayacaktı. Onu da açık açık ifade etmek lazım. E, Kayserispor doksan artı bir ve doksan artı yedide bulduğu gollerle e, Trabzonspor'u dört iki yenerek Türkiye Kupası'nda finale yükseldi. Tabii ki Alanyaspor ve Sivasspor'un oynayacağı karşılaşma bu iki takım ve taraftarlarını bir hayli üzdü. Çünkü finale kaldıklarında Trabzonspor'la oynayacaklardı ki Trabzonspor turu geçseydi ve Avrupa Kupası'na belki de kupayı kazanmadan da gitme şansları olacaktı kısa yoldan. Alanyaspor'un bu şansı ligde var belki ama Sivasspor için çok önemli bir şeydi bu. Ama her ne olursa olsun Trabzonspor'un elenmesi o iki takımın oynayacağı yarınki karşılaşmada e, oyuna etki edecektir. Kupayı almak isteyeceklerdir. Ama Kayserispor'u, e, Hikmet Karaman'ı e, tebrik etmek lazım. E, takım olgusu, bir takımın büyük takımlarda görmediğimiz bir anlayış ve sistemle büyük bir hırsla e, ve de Trabzonspor'un buna müsaade etmesinin de getirdiği etkiyle dört ikilik bir galibiyet aldılar. Çok çok önemli bir galibiyet. Başlığa makarayı salarsan toparlaması zor gibi bir başlık attım. Bu tabii klişe bir sözdür ama bugünleri anlatan, böylesine zafer sarhoşluklarının bir takım üzerindeki etkisini anlatan önemli bir e, sözdür. Neden? Şampiyon olmuşsunuz, yurdun her yerinde bunlar kutlanıyor, takip ediyorsunuz. Büyük bir coşku, büyük bir boşalım var, büyük bir stres boşalmış. Kaliteli ayaklarla kazanmak duygusu vardı ama o kaliteli ayaklar e, maçı yorumlayan Erman Toroğlu'nun ifadesiyle söyleyeyim. E, hani sanki böyle bayrak direkleri vardı, statik olarak hepsi bekliyor. Sanki karşılarındakiler onların arasından slalom yapıyor gibi dedi. Katılıyorum. E, Trabzonspor'un e, Kaliteli ayaklarının topu kazandıktan sonra çok çabuk kaybetmesi, isteksiz olması, belki yorgun olması, az evvel bahsettiğim o psikolojik baskıda, baskının getirdiği şeyin o boşalması ve bugüne bu rahatlıkla çıkması Trabzon, Trabzonspor'a karşı Kayserispor'u avantajlı kıldı. Bunu nasıl aşabilirsiniz? Biz şöyle diyeyim, sahanın içerisinden gelmiş ve bu dönemleri yaşamış, sekiz tane şampiyonluk yaşadım ben Galatasaray formasıyla. Ama bunların içerisinde en önemlisi dört sene üst üste şampiyon olduktan sonra, onu o dirayeti devam ettirdikten sonra UEFA Kupası ve UEFA Kupası'nı kazandıktan sonra yurda döndük. Büyük kutlamalar Taksim Meydanı'nda inanılmaz, yani hafta boyunca günlerce bu kutlamalar devam etti. Oyuncularda da çok ciddi bir dışa vurum oldu ve Diyarbakır'da kupa finaline gittik Antalyaspor'la. O zaman e, ilk yarıdaki performans ki Fatih Terim'in biliyorsunuz soyunma odası konuşmaları bir hayli etkisiz, bir hayli salmış. Yeni yeni oyuncular oynamasına rağmen e, bu salmışlıkla geride girdik. Maçta çok zor durumlar yaşadık ama e, sonra e, ciddiyeti alıp kaliteli ayaklarla benim de bir golüm var. Golleri bularak e, böylesine bir dönemden dört kupayla çıktık. Sezon başı bir kupa vardı. Şampiyonluk, Türkiye Kupası ve e, UEFA Kupası. İnanılmaz bir taçlandırma. Yani kimsenin itiraz edemeyeceği bir mutluluk. Şimdi bu tip maçlara hazırlanmak zordur. Helesine, hele böylesine daha yıldızlı kadroların şampiyon olduktan sonra e, kendilerini fiziksel anlamda biraz veremediği ve psikolojik anlamda nasıl olsa bir sıfırın avantajı da bizde duygusuyla hareket ettiği, top ayağımızda kalsın duygusuyla oynatılan oyuncular. Abdullah Avcı'dan bahsediyorum. Hani ikinci yarıda yaptı, belki taçlandırmak istedi. Şampiyon olan kadro, asıl kadrosuyla çıkmak istedi ama Nwakaeme'nin yorgunluğu, bitikliği, Bakasetas'ın hakeza, e, Hamsi'nin hakeza, bunlar çok önemli oyuncular. Cornelius'un çok yalnız kalması, hücuma çıkamadıktan sonra tek taraflı kendi sahanızda Kayserispor'un e, Onur diye bir sağ bek oyuncu vardı. İnanılmaz bir performans gösterdi. Bilhassa ilk yarıda. E, Thiam hakeza öyle. Emrah Başsan girdikten sonra iki gol attı. E, bu tip takımlara karşı, e, istim üzerindeki bu takımlara karşı bu kadroyla çıkmanın ben hatalı olduğunu düşünüyorum. Yani biraz rotasyon yapabilseydi, hani o reaksiyon ve dirence katkı sağlayacak oyuncular, mesela Yusuf e, Erdoğan sonradan girdi, etkili oldu. Birçok farklı oyuncu tiplemeleriyle bunu aşabilirdi Abdullah Avcı. Ama e, iki iki yakaladı, her şey bitti diye düşünürken penaltı golü ve arkasından dört ikiye gelen e, maç Kayserispor'u e, finalist yaptı.
Bu açıdan kendi yaşadığım dönemler ve bugüne bakan yönüyle Trabzonspor'un sadece Türkiye Ligi şampiyonu olarak kaldığı ama bu çok büyük bir onur. İnanılmaz kutlamalar yapıyorlar. E, dünyaya örnek ve gıpta ile bakılacak şekilde bir sunum hazırlamışlar. Hazırlanmışlar bunu haftalardır çünkü şampiyon olma ihtimalleri çok yüksekti. E, ciddi organizasyonlar yapıyorlar. Daha da devam edecek. Altay maçı e, Olimpiyat Stadı'nda oynanacağı söylendi. E, tabii e, çok ciddi rakamlar da toplanıyor. Bunun Türkiye'deki bu ekonomik buhran içerisinde verilen paraların dolar, euro, Avrupa ile yarış noktasında ne kadar faydası olur bilmiyorum. Ama netice itibariyle Trabzonsporların çok büyük bir özlemi. Ee, yani kimisi otuz sekiz sene diyor, otuz sekiz sene sonra, kimisi de on bir sene sonra Trabzonspor'un şampiyonluğu diyor. E, tabii o on bir senelik denen kısmında bir şampiyonluk kutlaması olmadı. Her ne kadar şampiyonuz deseler de e, yirmi on birde e, sanıyorum kupayı alma gibi bir eğilimleri varmış. E, bunu da ifade ediyorlar. Tabii bunlar hep gizli öznelerle yapılan, iki tarafı da idare etmeye çalışan, suça bulaşmış bir siyasi rejimin e, bütün suçluları bu şekilde idare etmesiyle doğru orantılı bir şey. Ama bunu Türkiye'de anlatabilmenin yolu çok zor. Yani başka kesimler bunu anlatamaz. Kimisi başarısızlığını başka şekilde örtüyor. Ben bugün her şeyden ziyade e, Hikmet Karaman'ın ve Kayserispor'un oynamış olduğu Kemen diye bir oyuncu var. Sarı kart gördü ilk yarıda falan ama yani inanılmaz oynadı. Yani e, fiziksel anlamda da hücum çıkışlarında da ön libero, hani bazı ön liberolara taş çıkarırcasına. Yani Türkiye Ligi'nde oynayıp büyük takım içerisinde e, bu performansı hemen hemen hiçbir takımda göremezsiniz. Böylesine bir koşu gücü ve inanmışlık. Onun dışında Thiam'ın e, fiziksel direncine hayran kaldım. Hakikaten topla bu kadar buluşup bu kadar e, çok yönlü bir ofans hattı var Kayserispor'un. Bunu çok maçta gördük. Yenildikleri maçlarda da gördük. O açıdan beklenebilir bir şeydi bu. Çok pozisyon bulacaklarını, devamlı boğacaklarını, ligin sonuna olmasına rağmen bu e, dirençte tutabilmek çok önemli bir şey. Antrenör için de çok önemli bir şey. Takımı e, bu inanmıştı ki finale kalacaksınız bu maçı kazanınca ve kazandılar. Sonuna kadar hak ettiler. Trabzonspor'a sahayı dar ettiler. Trabzon'da makarayı salmasının zor anlarını yaşadı ve netice itibariyle Uğurcan'a rağmen ki Uğurcan e, bir hayli pozisyon çıkardı yine. Oyunun başlarında çok ciddi pozisyonlar buldu Kayserispor. Belki de daha farklı olabilecek bir maçı bir ara çıkmaza soksa da Kayserispor bileğinin hakkıyla çok ciddi bir şekilde Trabzonspor'un da buna katkı sunduğu anları da ifade ederek söyleyeyim, hakkıyla kazandı. Ben e, Kayserispor'u tebrik ediyorum. E, Avrupa Kupası tabii Sivas-Alanya maçının sonucuna göre şekillenecek. O maçtan da sürpriz şeyler çıkabilir ama oyunu en iyi tutabilecek kadroya sahip Sivasspor topyekün defansif hatta oynayabilecek ama top ayağındayken çok iyi işler yapan bir Alanyaspor da var. Kendi sahasında hediye etmişti Sivasspor'a biliyorsunuz. Çok eleştirilmişti antrenörleri. E, bu karşılaşma da tabii çok şeye gebe. Yarın onu da seyredeceğiz ve Türkiye Kupası finaline iki, adını yazdıracak ikinci takım yarın belli olacak. Kayserispor'u tebrik ediyorum. E, Hikmet Hoca ile de bir dönem çalıştım. Farklı farklı hatıralarımız var. İyi bir antrenör, ligi bilen, e, bu atmosferleri iyi tanıyan biri. O açıdan onu da ayrıyetten tebrik ederim. Bir an olsun maçı bırakmamak, takımı bu anlamda tutmak dediğim gibi bir antrenörün önemli bir başarısıdır. Kayserispor'un penaltısı bence değildi ama olsun, Trabzonspor'umuzdan Kayserispor'a feda olsun demiş Adem Bey. Fenerbahçe şike yaptı mı yapmadı mı net bir şey de adamı hasta etme. Fenerbahçe e, UEFA ve K A S'ın karar verdiği şeklinde Türkiye'de suçlular rejiminde e, körler sağırlar oluyor. E, Fenerbahçe şike yapmadı. Fenerbahçe'yi yönetenler şike yaptı. Trabzonspor e, bu anlamda normal şartlarda Fenerbahçe'yi yönetme iradesine kongre üyelerinin oyuyla seçilmiş insanların e, bunu yapması tabii ki şampiyonluğun Trabzonspor'a verilmesi. Hatta şampiyon biliyorsunuz e, Süper Kupa oynanmadı. E, hala bununla ilgili itirazlar devam ediyor. Ama e, dünyadan kopuk bir Türkiye olduğu için kendi içinizde birçok şeyi idare edebiliyorsunuz. Bu çok net. UEFA ve K A S'ın verdiği iki senelik ceza var ve Fenerbahçe e, suçluları savundukça bu lekeyi üzerinde taşıyor. Onu da ifade edelim. E, kupayı kim kazanır sizce? Valla Kayserispor'un bugünkü oyun anlayışını yirmi yedi Mayıs'ta galiba kupa e, devam ettirdiği müddetçe oraya kadar nasıl tutacaklar bilmiyorum ama sezon sonuna kadar e, istim üzerinde kalması gereken bir dönem. Kayserispor açısından bu önemli. Bu görüntü e, bana e, tabii avantajlı Sivasspor Alanya'da deplasmanda kazandı. Kayseri Sivas hani bir İç Anadolu e, finali gibi gözükse de Alanyaspor'un e, o sürüncemede kalan Avrupa Kupası şu anda beşinci sırada sanırım. Başakşehir'in hemen altında. Ama oraya da üç puan gerisinde direkt olarak e, kupayı kazanıp Avrupa'ya gitme isteği hesaba katılırsa ki çok iyi bir takım Alanyaspor'da çok güzel bir maç bekliyorum yarın. Çekişmeli bir maç, gollü bir maç bekliyorum. E, ve e, buradan çıkacak sonuçta da artık e, bu gördüğümüz, bugün gördüğümüz tabloyla Kayserispor'un çok yakın olduğunu söyleyebilirim e, kupaya. Tahir Kıran'ın benim hakkımda açıklamaları vardı. Duymadım ben. Ben Tahir abiyi tanırım yöneticilik zamanında. Duymadım. Tahir Kıran değildi sanırım, diğer başkan Murat Sancak'la ilgili söylüyorsunuz. Ben duymadım.
Beni Galatasaraylı yapsan Hakan Şükür demişsiniz. O sizin kendi inisiyatifiniz. Nuri Şahin hakkında neler düşünüyorsunuz? Başarılı buluyorum e, Nuri Şahin'i. Zaten bunu söylememize gerek yok. Ciddi bir istikrar yakaladı. Hmm, Başkan ve kulüp ayrı yargılandı. Oysa ki kulüp de cezalandırılmalıydı demiş İbrahim Altın. Katılıyorum. Yani kulübü yönetiyorsunuz ve e, saha içi sonuçlarına saha dışarısında yapmış olduğunuz bazı organizasyonlardan dolayı o dönemin e, mevcut yasaları da dikkate alındığında U E F A'nın da cezası bu yöndeydi. Çünkü U E F A'daki sorgulamada, K A S ve U E F A'daki yargılamada, sorgulamada e, suçlarını itiraf ettiler. Bizlerin de zaman zaman ben hapishaneye ziyarete gittiğimde de suçlarını itiraf ediyorlardı. Ettiler de. Bunu benim arkadaşlarım da dahil. Ondan sonra yasa değişti. Bir şeyler oldu Türk. elli sekizinci madde niye değişti o zaman yani? Madem şike yoktu, elli sekizinci madde şike yapan takımların küme düşürülmesiydi. O zaman Yıldırım Demirören, bugün Hürriyet grubuna rejim tarafından aldırılan federasyon başkanıydı. Talimatla ben bunların hepsine şahitlik ettiğim için Trabzonlu vekil ve bakanlar bugün ses çıkarmıyorlar ya. Hani onlara sus dendi. E, netice itibarıyla e, Abdullah Gül veto etti. E, meclisten çıkan bu yasayı. Yani şike yapan takımlar ceza alsın diye ama meclis tekrar bunu bütün aktörleriyle bugünün de görüyorsunuz muhalefet hiç o bu fark etmez kirli aktörleriyle bütün suçluları şimdilik e, aklamış gibi ama yapacak da bir şey yok. Trabzonspor hakkını arayamadıkça e, işlerinin çok düzgün gideceğini düşünmüyorum açık söyleyeyim. Hani hakkınızı arayamıyorsanız o da bir haksızlıktır. Netice itibariyle Türkiye'deki bu rejim maalesef herkesi idare ediyor. Ahlaksızlıklar üzerinden idare ediyor. Bu çok doğru bir şeydir. Çünkü kendileri ahlaksız, kendileri hırsız. Haliyle e, yargı sistemini kendi lehlerine çevirdikleri için bütün suçlular bu ahlaksız ve hırsız düzenden e, yasal olarak istifade ediyor. Bu kadar net açıklamasını başka bir yerde de duymazsınız. Neyi yanlış okudu? Ülke bitmiş, bit, bitmiş kral, hala ortada dolaşanlar reis reis diye dolaşıyor. Evet, tek adam rejimine e, indirgerseniz ve onun yağma çetesine indirgerseniz ülkenin toparlanma şansı yok. Bundan sonra daha kötü günler bekliyor. Bunu da ifade edelim. UEFA Başkanı Platini sanıyorum e, çok konuşuluyor. Avrupa'da da konuşuluyor. O zaman e, oraya sponsor olan bu şike davasında tamam siz gidin kendi ülkenizde işinize bakın deyip bunu örtbas etmeye çalışan Platini hiç böyle aniden UEFA Başkanlığından alındı. Bunun belli başlı sebepleri vardı. Çünkü orada da büyük bir leke var. Şimdi bir yandan e, buna dava açamıyor mevzu bahis takım. Tazminat davası açamıyor. Siz düşünebiliyor musunuz? Yapmadığınızı iddia ettiğiniz bir şeyden dolayı ceza almışsınız ve buna İtiraz edemiyorsunuz. Milyonlarca, yüzlerce milyon dolarlık bir kaybınız var. U E F A'dan bunu talep edebilirsiniz. Yanlış yapılmış diye. Ama Türkiye içindeki rejimin ne mal olduğunu bilen insanlar buraya bir daha gelmeyin, bizim kararımız kesindir diye dosyayı kapattı. Oraya da gidemiyorsunuz. İçeride söz oyunları, kelime oyunlarıyla taraftarlarını kandırıyorlar. E, netice itibariyle yani durum budur. Bunu yani güneş balçıkla sıvanmaz, işte bu ateş üfleyerek sönmez, sönmez diyenler vardı. Öyle değerlendirmek lazım. Kayserispor yanlış yazılmış demişsiniz. Tamam, düzeltiriz onu. Herhangi bir sıkıntı yok. Editleri selam demiş Erdem. Çok teşekkür ederim Erdem. Evet, nasılsınız? Ayakta kaldı, kalıyorum. Ayakta geçiriyorum. Ama e, böyle ufak tefek böyle eklem ağrıları, halsizlikler oluyor. Aşılarımız olduğumuz için belki böyle geçireceğiz. Eşim biraz ağır geçirdi. Geçiriyor hala. Atlatamadı. E, seyrediyor yani, böyle bir bakalım. Birkaç gün daha bakacağız. Ondan sonra. Tamam Ekrem Köse. Evet. Fenerbahçe şike yapmadı. Şike, e, yöneticileri şike yaptı. İlhan Ekşioğlu, e, Şekip Mosturoğlu, Aziz Yıldırım, Fenerbahçe'nin o günkü yönetiminde bilmem Tamer bilmem ne Yelkovan mıydı? Paralar oradan oraya gitmiş etmiş. Bunların hepsi tespitli. Çok net. Hani birilerinin ya böyle şike yaptı falan dediği şey değil. Fiziki olarak da tamamlanmış, dosyalara sunulmuş. Bugün de hani karar aldık dedikleri mahkemelerde bile onlara oyalıyorlar. Öyle kararlar çıkmıyor. Hani kumpas mumpas diyorlar. yüz, yüz yıllık cezalar mezalar veriliyor. Yazık o insanlara da. Yasaya göre hareket edip yakalamışlar. Bir sürü insan da sıkıntı yaşıyor. E, U E F A'nın cezasına, kasın cezasına rağmen. Evet. Faruk Atak, hain sizsiniz. Ben bunu devamlı söylüyorum. Reza'nın önüne yatan, vatanı satan, hırsızlık yapan, ülkeyi bu hale getiren hainler, e, ülkeyi yönetenler ve sizsiniz. Buna çanak tuttuğunuz için. Bu kadar net. Politik yapma kral. Politik değil yani, her şey e, politikayla, siyasetle, e, hırsızların limanına yanaşan, gemisine binen bütün suçlarından yırtıyor. Bu kadar net. Teşekkür ederiz kral. Seni görmek nefes gibi demişsiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Beğeni e, butonuyla beğenilerinizi sunarsanız sevinirim. Beğeni önemli. Daha fazla kişinin seyretmesi için. Seyretmeler düştü. Korku olabilir. E, yani insanlar tabii e, ben çok e, net, çok doğru konulara değiniyorum. E, orada olmak belki onları sıkıntıya sokabilir diye gelmiyorlar. Ama beğenilerinizi sunarsanız sevinirim.
Evet, teşekkür ederim Hakan abi. Siyasi kimliğin ve düşüncelerin ayrı tutmakla birlikte geçmişte yaşattığım mutluluklar ve şu an söylemekte olduğun doğrular için teşekkür ederim demiş Mustafa Bey. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, ben de büyük bir keyifle e, Trabzonspor'un e, şöyle yapayım. Bana da e, inşallah şampiyonluk programında e, burada Trabzonlu arkadaşlar, bunu da giyeceğim Trabzonspor'un. Şöyle bir forma getirdiler bana. Bunu da göstereyim size. Şöyle Trabzonspor forması geldi. Kral yazmışlar. İsmimin söylemek, söylenmekte zorlandığı bir şey. Bakın burada Trabzonspor yazıyor. Çok güzel bir forma. Buradaki Trabzonlular kutlamaya davet ettiler. Bu formayı giyip Kral, tabii Fatih Tekke, Burak Yılmaz oralardan kral diye çıktılar. Hani bir sıkıntı olursa onlara da şey yapabilirsiniz duygusuyla. E, Trabzonspor formasını giyip ben de e, şampiyonluk e, yayınımda sizlerle beraber bu coşkuyu paylaşacağım. Hayırlı olsun Trabzonspor'un şampiyonluğu ve bugün Kayserispor'un Trabzonspor'a karşı göstermiş olduğu performanstan dolayı da onları ayrıyetten tebrik ediyorum. Finale kaldıkları için tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.